Avşar dostları ve arkadaşlar, herkese selam. Ee, bu videoyu operasyonumun dördüncü günü çekiyorum. Ee, daha önce kilomdan bahsettim mi tam olarak hatırlamıyorum ama operasyona girdiğimde seksen dokuz kilo ağırlığındaydım. Operasyondan çıktıktan sonra doksan üç kilo ile çıktım operasyondan. Ee, dün akşam e, yürüyüş yaptım bir saat kadar. Ee, güneş güneşe çıkmamam söylendi doktorum tarafından. Bugün e, hava biraz e, güneşli değildi, kapalıydı. Gündüz de şöyle bir, bir, bir buçuk saat kadar bir yürüyüş yaptım. E, sabahleyin tartıldığımda seksen yedi buçuk kiloya düştüğümü fark, e, gördüm. E, aynı zamanda bugün eczaneden ödem atıcı bir ilaç vermesini söyledim eczacı arkadaşımıza. Bu ilacı bana verdi. Operasyondan sonra, e, ameliyattan sonra genelde hastalara verilen bir ilaçmış. Doktorumuz söylemedi ama ben kendi başıma aldım bu ilacı. Bunu başladım kullanmaya. E, Pazartesi günü de Allah nasip ederse inşallah saat yedide Avşar Klinik'te randevumuz var. Yakup Hocam e, beni görecek kendisi. İnşallah orada da fırsat bulursam, bir video çekmek fırsatı bulursam orada da bir video çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Ee, yeme, e, gıda, gıda e, olarak da e, yemek olarak da sabahları üç tane yumurta, menemen yiyorum. Domatesli, biberli. Günlük e, bin kaloriyi geçirmemeye çalışıyorum. Günde aşağı yukarı üç dört litreye yakın e, su içiyorum. iki bardak yeşil çay içiyorum. E, sabah tartıldığımda kiloyu gördüğümde çok mutlu oldum. İnşallah yavaş yavaş e, ödemi atıp kilolarımızdan kurtulacağız. Sağlıklı günler diliyorum herkese. İyi günler.